Supermarket Simulator'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son günü tamamlamak için gibisinden bir şey yazmıştı. Portakal suyu ve şekerlemenin fiyatları değişmiş. Her zaman olduğu gibi bilgisayarımızı alacağız ve yeni siparişler vermeye başlayacağız. 2600 dolarımız var. Bu buraya sığmıyor muydu ya? Yalnız depoyu öyle bir çaktım ki bütün parayı 2000 dolarlık malzeme çek. Buraya baksanıza. O zaman biz de destek atalım. Evet. Mallarımızı dizdik. Raflarımız hınca hınç dolu. Gördüğünüz gibi. Diyeceksiniz ki neden tuvalet kağıdı, mısır gevreği ve yağın arasında? Bir yapılan bir araştırmaya göre tuvalet kağıdının en çok satıldığı yer bu ikisinin yanıymış. Bunu denemek için buraya koydum bunları. Ve işe de yarıyor. Aa bak bunu unuttuk. El sabunu. Son dakika hatırladığımız şeylerden birisi. Umarım paramız vardır. İyi. Çok da pahalı değilmiş. Hemen gidip dizelim bunu. Tamam, kalanları da siz dizersiniz. Tamam mıyız? Bakalım. Artık güne başlamaya hazırız. Bugün bir rekor bekliyorum. Bugün dükkanın performansından bir efsane bekliyorum. Bunu da ödeyeceğim. Ödemeler. Oo, ben 3 gündür ödemiyor muyum bunu? Merhaba abla, ne haber? Ne güzel işliyor ya marketim. Canım marketim benim. En son hatırladığım 140 dolarlık bir ödememiz vardı. Yani bir müşterinin ödediği maksimum miktar 140 dolardı. Bakalım bugün onun rekorunu geçebilecek miyiz? Faturalarımızı hallettik. Ablanın torunları geliyor.
111 dolarlık bir satış yaptık az önce. Ah be, az kaldıydı. 140'a az, çok az kaldı. Yarına çok bir mal çekmemize gerek kalmayacak. Son müşterilerimiz de gidiyor. Toz şeker, tablet, un ve mısır gevreği. Mısır gevreği bu değil, öbürüymüş. Tablet, toz şeker. Bir şey daha vardı, hatırlamıyorum. Un, farine un. Hemen şöyle bir koyalım ortaya. Yeteri kadar var, yeteri kadar var. Var, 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 var. Daha dolduruyorlar da var, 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 var. Süt ve bulaşık makinesi. Şimdi bakacağım oğlum. Beni dolandırıyor musunuz, dolandırmıyor musunuz? Tamam, dolandırmıyormuşsunuz. Artık açabiliriz. Ha, dümdüz spagetti yapacak bu abi. Gene rekora yetişemedik. 2500 dolar borcumuz kaldı. Bugün eğer imkanımız olursa bunu tamamlayacağız. Çok mümkün görünmüyor şu anda. Selam, selam. Arkadaşlar, muhtemelen son günü oynuyoruz. Oyunda benim bilmem kaçıncı günüm oldu. Sizin için 3. bölüm oldu. Oyun çok tek düzeye sardı artık hani. Hah, 3. kasiyeri de aldık. Artık biz çalışmayacağız. Biz sadece malzeme dizeceğiz. Neyse, bir de böyle deneyelim. Ama sıkıldım yani. Oyun çünkü dediğim gibi çok tek düzeye sardı. Mal al, raflara diz, kasaya geç ki artık geçmeyeceğim. Ve devam et. Aynı güne devam et. Ertesi gün aynı gün. Mobilyalar, kasa.
Bir tane kasa. Yarın alırız bunu da. Yani bir günü daha devireceğim. Bunlar da bir bitsin. Benden çıksın artık kasa. Raf alacağım. Raf almam için büyüme yapmam gerekiyor. Büyüme için depoyu büyütmem gerekiyor. O da 1881. Aslında yapılabilir. Burası bir bitsin gelecek paraya göre. Ha belki şunu yaparım. Gün içerisinde sadece sipariş veririm. Geri kalanı onlar halletsin. Artık 3 kişiyle beraber. 3 depocu, 3 kasiyer. Hatta işe alım. 4. kasiyere daha çok var. Ama bunları yaptıktan sonra belki bir bölüm çekerim yani. Keyfi oynarım. YouTube'a atmam. Çünkü hiç cazip gelmiyor artık. YouTube'a çekmelik bir şey yok şu anda yani. O yüzden dediğim gibi ben biraz kendi çapıma da kendi başıma oynayayım. Duruma göre çok ileri seviyeyi ya da böyle konuşmadan, editlemeden direkt yükleyeceğim. İlk videolarımda olduğu gibi. Muhtemelen o daha mantıklı olur. Giriyor mu bu araya? Evet. Aynen, en mantıklısı o şu anda. Hı. Bu raf mıydı? Yok. Bu ne? Heh, bir tane daha rafımız varmış burada. Tamam. Burada da dondurucuyla şey vardı herhalde. Yalnız güzel oldu ha depo genişleyince. Dükkan bir kendine geldi. Neyse, dediğim gibi bu artık çok tek düzeye sardı. O yüzden buna devam etmeyi düşünmüyorum. Kendinize dikkat edin. Supermarket Simulator'ın YouTube için şimdilik son 3. bölümü olması lazım. 3. ve son bölümünden hepinize hoşçakalın.